Harika bir iş fikrin var ama sermayen mi yok? Hiç sorun değil. Sadece sermayesi olanların iş kurabildiği 100 yıllık patron dönemi bugün sona erdi. Peki hiç sermaye koymadan kendi iş fikrini hayata geçirme şansın var mı? Birlikte kontrol edelim. Şimdi sayacağım 5 girişimcilik türünden herhangi birine sahip misin? Eğer hiçbirine sahip değilsen üzgünüm. BiTuğla'ya katılması mümkün olmayan 30 milyon kişiden birisin. Ama bir tanesine bile sahipsen girişimciliğin tüm kapıları sana ardına kadar açıldı demektir. 1. Mesleki girişimci. Sahip olduğu her türlü meslek ile girişimlerde rol alır. 2. Yatırımcı girişimci. Girişimlere finansal destek sağlar. 3. Mentor girişimci. Bilgi ve tecrübesiyle girişimlere yön verir. 4. Gayrimenkul girişimcisi. Tarla, ofis, dükkan, fabrika, çiftlik gibi varlıklarıyla girişimlere dahil olur. 5. Araçlı girişimci. Otomobil, motosiklet, kamyon, kamyonet, kepçe gibi araçlarıyla girişimlere ortak olur. Bu rollerden en az biri sana uyuyorsa BiTuğla.com'a şimdi katıl, hayalindeki girişimi başlat. Ne kadar çok beğenir paylaşırsan o kadar sayıda girişimci bize katılır.